Gel. Sultanım hoş geldin. Bir şey içer misin? Kahve söyleyeyim mi sana?
Rıza'yla konuştum. Ona evleneceğimizi söyledim ben.
Ne güzel işte. İçeride boşu boşuna hayal kurmaz. O şimdi çok sinirlenmiştir de ha.
Delirdi. İkinizi de öldüreceğim dedi. İnşallah da öyle yapar.
Bak sen. Nasıl yapacakmış o işi? Ha? Aa gerçi dur. Belki bakarsın bir gece hapisten kaçar. Ben uyurken kafama silah falan dayar. Ha? Nasıl olsa daha önce yapmadığı şey değil, değil mi?
Nasıl öğrendin?
Ben her şeyi biliyorum. Onun attığı her adımdan haberim var. Ama sen hiç korkma. Bundan sonra benim iznim olmadan adım falan atamaz o.
Onu tanımıyorsun. Ben kendim için ya da senin için korkmuyorum. Onun için korkuyorum. Senin gibi biri yüzünden başı belaya girecek diye korkuyorum.
Dila, sen artık benim nişanlımsın. Bırak da Rıza için başkaları üzülsün. Hemen sana ne diyorum? Bundan sonra benim haberim olmadan kılını bile kıpırdatamaz o. Onun beyliği, ağalığı bitti. Neyse, bunları boş ver de. Gelinliğini seçtin mi sen? Ha?
Ne gelinliği be? Ha? Ne diyorsun sen? Gelinlik falan giymem ben.
Giyeceksin bir tanem. O beyaz gelinliğine düğünümüzü sen tamamlayacaksın. Herkes senin ne kadar mutlu bir gelin olduğunu görecek.
Giymeyeceğim dedim. O kafan almıyor mu senin? Giymeyeceğim işte.
Giyeceksin. Beyaz gelinliği giyeceksin.
Senden bir ricam daha var kardeşim.
Söyle abi.
Müdür beye söyle de acilen onunla görüşmem lazım.
Vallahi o çok zor beyim.
Hı?
Bu aralar başı kalabalık. Bir de son sefer savcı üzerine çok gitmiş. Bir sürü laf etmiş. Rıza'dan yana şikayet istemiyorum diye kesin talimat verdi bize.
Tamam sen git yine de söyle. Acilmiş de. Acil olmasa istemezdim. Savcıyı da dert etmesin, ben hallederim onu, tamam mı?
Peki beyim, bir deneyeyim.
Sağ ol.
Dört başı mamur bir düğün yapacağız çiftlikte. Hem senin hem de çiftliktekilerin beni canı gönülden kabul ettiğini herkes görmüş olacak. Nikahımız 2 hafta sonra. Sadece formaliteler eksik. Tahlil falan.
Sen gerçekten delisin ya. 2 hafta sonra. Çiftlikte düğün. Çiftlikte düğün yapınca şüphe çekmeyecek misin zannediyorsun ha?
Dila biz kaç yılında mezun olduk ha? Ben bu an için kaç yıl bekledim biliyor musun sen? Artık bir saniye. Bir saniye bile beklemeye tahammülüm yok benim. O düğün hemen olacak. Hadi gel. Gidip davetiye seçelim ha?
Sen nasıl bir insansın ya? Ha? Nasıl bir adamsın sen?
Çok seven bir adamım ben. Sana deli gibi aşık bir adam. Hadi gel çıkalım.
Madem her şeyi düşündün, davetiyeni de kendin seç.
İsteyeceksin. Zamanla sen de bana aşık olup beni isteyeceksin.
Fatma! Fatma! Ne işin var orada? Gel buraya hadi. Fatma gel. Fatma gel buraya.
Sen buraya yaklaşma. Bak aşağı. Uçurum. Burada durursan hayattasın. Sen burada kal. Ama bir adım daha atarsan ölüyorsun. Ben hep bir adım daha attım Dila. Bir adım daha attım. İnsanlara güvendim. Ne olacak dedim. Uçurumdan aşağı düşersem de sevdiğim insanlar için düşerim dedim. Ama ben hep uçuruma düştüm Dila. Her seferinde. Annem mesela. Yıllar sonra öğrendim ki annem babamı değil Haydar'ı seviyormuş. Hatta belki de babamı hiç sevmemiş. Olacak iş mi bu? Serdar diye bir adam çıktı karşıma. Seni seviyorum dedi. Ben de gittim ona inandım. Meğer bambaşkaymış hesabı. Sonra bir de Azer var tabii. Azer. Hayatımı verdim ben ona. Her şeyimi verdim. Yaptığı her şeye rağmen ona inanmaya devam ettim.
Yetmedi, hamile kaldım ondan. Ona bir çocuk verecektim. Adam sevinmedi bile. Üstüne üstlük gitti. Bütün hayatımızı cehenneme çevirdi. Hala bir özür bile dilemedi. Bir tek tatlı söz bile etmedi bana. Ben kime inandıysam, kime güvendiysem her şey tek tek uçurum oldu bana. Ama artık yetti. Hepiniz yettiniz artık.
Fatma. Fatma gel buraya. Fatma yapma, bebeğin için yapma.
Hayır. Bana yapmamam için bir tek sebep söyle. Hı? Bir tek sebep söyle. Neden? Kimse anlamasa bile Dila anlar diyordum. O beni yanıltmaz, bana sırtını dönmez diyordum. Şimdi sen karşıma geçmişsin, bana diyorsun ki ben sizi sırtınızdan bıçakladım. Ben sizi kandırdım diyorsun. Niye Dila? Niye? Niye herkes aynı? He? Herkes böyleyse, bu hayat böyle bir yerse ben niye doğurayım bu çocuğu? Neden?
Gel buraya. Fatma gel buraya. Fatma. Tut elimi, gel buraya. Ne olur yapma.
Bana yapmamam için bir tek sebep söyle. Bir tek sebep söyle. Bana de ki hala güvenebileceğim bir tek insan var şu dünyada de. Bana da bir oyun oynandı de. Ben de kandırıldım de. Zorla sana bunları söyledim de. Allah aşkına Dila bana doğruyu söyle lütfen. Peki. Madem öyle.
Tamam. Dur. Tamam anlatacağım. Anlatacağım, yapma. Allah kahretsin. Her şey bir oyun. Her şeyi Rıza'yı kurtarmak için yaptım. Başka şansım yoktu. Her şey Rıza için. Gel artık. Fatma gel buraya. Gel buraya.
Biliyordum.
Bunu kurtarmak için yaptım. Başka çarem yoktu.
Biliyordum. Senin onlardan olmayacağını biliyordum. Biliyordum.
Bu yükü tek başına nasıl taşıyacaksın? Nasıl kabul edersin böyle bir şeyi?
Mecburum. Rıza'yı kurtarmanın başka yolu yok. Çok düşündüm ama bu böyle. Adam vurmak, adaleti yanıltmak, delil karartmak. Durum sandığınızdan daha kötü. Hiçbiriniz farkında değilsiniz. Ama hayatının sonuna kadar orada kalabilir. Sonra Rıza sivri adam. Seveni de var, sevmeyeni de. Görmedin mi? Daha ilk günden kavgaya bulaşmış. Göz mü yumsaydım?
Peki ne malum Suat'ın doğru söylediği? Ya çıkaramazsa abimi? Ya boşu boşuna katlanıyorsan bütün bunlara?
Garantiye aldım. Garantiye almadan evet der miyim hiç? Zaten onun tek derdi benim. Benim yüzümden uğraşıyor Rıza'yla. İstediğini alınca kavga bitecek.
Koskoca savcının şu yaptıklarına bak. Hani arkadaştınız siz?
Ben de öyle zannediyordum. Ama değilmişiz işte. Delirmiş, aklını kaçırmış. Aşıkmış bana güya, ondan yapıyormuş her şeyi.
Peki abin?
O bu hikayeyi hiçbir zaman bilmeyecek.
Belki anlatsan ona bir çare bulur. Bir çıkış yolu gösterir.
Olmaz. Her şey daha kötü olur. Suat'ı öldürür. Hiçbir umut ışığı kalmaz, anladın mı? Hayat boyu kurtaramam onu oradan. Tek çarem bunu kabul etmek. Fatma bak, söz ver bana. Ne olursa olsun. Kim ne derse desin. Abin de, annen de. Hiçbiri. Hiçbiri öğrenmeyecek, anladın mı? Herkes benim için ne diyorsa onu diyecek. Herkes söverken sen de söveceksin. Anladın mı beni? Fatma anladın mı? Söz ver. Fatma yüzüme bak. Söz ver.
Tamam. Söz veriyorum. Sen de bundan sonra benden hiçbir şey saklama, tamam mı?
Tamam.
Gel. Gel Rıza gel. Otur. Sen çıkabilirsin.
Yardım etmeyeceğini söylemiştin. Ne oldu?
Söylemiştim, söylemiştim ve sözümden de caymayacaktım. Ama o savcı bozuntusu buraya geldi. Beni düğününe davet etti. Dila Hanım'la evleniyorlarmış. Haberin var mı?
Var.
Kurumlu kurumlu da konuştu. Öyle havalara girmiş ki sanırsın bir halt. Dila Hanım'ı da diline dolamış. Tövbe tövbe. Alay eder gibi Rıza'yı da çağır düğüne. O da gelsin dedi.
Adi köpek. Şerefsiz.
Vallahi benim de kanıma dokundu Rıza. Yani düşündüm, taşındım ve sana yardım etmeye karar verdim Rıza. O gece git. Düğüne mi gidersin, sevdiğin kadına mı gidersin? Ne istiyorsan yap. Helali hoş olsun sana.
Bir dakika, bir dakika şimdi. Yardım edecek misin yani bana? Onu mu anladım? Kaçıracak mısın beni buradan?
Anladım ki durum ciddi. Senin için yardım edeceğim Rıza.
Tamam. Tamam, sağ ol. Sağ ol.
Ha bak ama bu defa daha temkinli olacağız Rıza, ona göre.
Tamam. Sağ ol.
Nasılsın? Nasıl olayım? Halimi görüyorsun. Keşke Rıza için gitseydim.
Dila, ben...
Hoş gelmişsiniz savcı bey.
Hoş bulduk. Canip'ti değil mi?
He, Kahya Canip. Çok mutlu olduk vallahi.
Eşyalarım geldi mi?
He, o hepsini odanıza yerleştirdik.
Birkaç parça da bagajda bir şey var. Onları da yollarsan.
He, he. Ayşe, kız alıver şu bagajı şey. Buyurun.
Hoş gelmişsiniz. Hayırlı olsun inşallah.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Hoş bulduk.
Bu benim karım Hayriye. Hayriye çiftliğin ev işlerine bakar, mutfakta çalışır. Bu da Yasemin. Yasemin de çiftlikte öteberi işlerine bakar işte. Bulaşıktı, çamaşırdı.
Tamamdır Canip Efendi. Bunları nasıl olsa zamanla öğreniriz. Dila nerede?
Odasında.
Oo, Suat Beyefendi. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Hayırlı olsun bakalım.
Sağ ol Azer.
Ne böyle düğün gördüm ne böyle damat.
Hayretle ve ibretle izliyor.
Beni kim götürecek?
Şeytan götürsün inşallah. Buyurun ben eşlik edeyim. Buyurun.
E Canip, sen de benim kapımı aç bari ya.
He.
Beni kim götürecekmiş?
Rıza, sen iyice kötüledin. İnat etme de şu gardiyanı çağıralım. Oo, ateşin fırlamış senin. Gardiyan! Gardiyan! Gardiyan!
Ne var? Ne oluyor?
Ya adam sabahtan beri fena, ateşi düşmüyor. Revire falan kaldırmak lazım. Doktor lazım. Acil bir şey.
Bir şey yoktur. Akşam daha da kötüleşirse götürürüz.
Ya ne diyorsun sen? Adam göz göre göre gidiyor. Hareket edemiyor. Revire falan kaldırmak lazım.
Tamam dur bakalım bir.
Allah Allah! Allah Allah! Tamam, tamam, tamam. Ya tamam dağılın, bir şey yok, dağılın.
Gelinin en yakın arkadaşı olarak kendine bu rengi mi uygun gördün Canan?
Damat sen olunca daha uygun bir renk bulamadım.
Çok güzel olmuşsun. Bir de giymeyeceğim diyordun. Biliyor musun? Yüzlerce kez ölçtüm, biçtim. Defalarca giydirdim bu gelinliği sana hayallerimde. Üzerinde nasıl duracağını, nasıl görüneceğini, sana yakışacağından o kadar emindim ki. Çok güzelsin. Ben de hazırlanayım. Aşağıda görüşürüz.
Dokunma bana. Dokunma bana. Öpme beni, dokunma bana, öpme! Dokunma.
Gel Rıza. Oto kiralamadan sahte kimlikle araba kiraladım. Geldiğinde aynı yere bırakırsın. Ben de seni orada bekliyor olacağım. Hadi Allah yardımcın olsun Rıza.
Sağ ol. Bunu unutmayacağım.
Hadi.
Hanımam. Hanımam. Nikah memuru çoktandır bekliyor. Suat Bey de daha hazır olmadı mı diye sorup duruyor. Ben haber vereyim dedim. Kapıdayım.
Canım. Yapamayacağım. Olmayacak. Ayaklarım geri geri gidiyor, olmayacak. Yapamam. Yapamam.
Biliyorum.
Bizim Kontes Yasemin daha bir tanesini bulamadı. Hanım ağası ikinci nikahı kıyıyor.
Vallahi ben boşadım kurtuldum ayrı yani. Gerçi ben bu nikahtan bir şey anladıysam araba olayım ama... Dur bakalım yakında çıkar kokusu.
Değerli konuklar, bugün burada iki genç ve güzel insanın hayatlarını birleştirmesi için toplandık. Evlenmek istediğinizi belediyemize bildirdiniz. Yaptığımız araştırma sonucunda evlenmenize bir mani olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi son bir kez şahitlerin, misafirlerin ve kanun önünde evlenmek istediğinizi beyan edeceksiniz. Siz Sayın Dila Barazoğlu, yanınızda oturan Suat Özdoğan Beyefendi'yi hiçbir etki ve baskı olmaksızın eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Tekrar soruyorum. Eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Suat Özdoğan, Dila Hanım'ı
Dila, söylemiştim sana. Seni de o iti de öldürürüm diye.
hiçbir etki ve baskı altında kalmaksızın eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Şimdi geliyorum oraya. Seni de o iti de öldürmek için.
Yavaş. Yerler yaş. Hoş gelmişsin Rıza Bey'im. Rica etsem şu elindekini yere atar mısın? Olur. Silah belindeyken öldürürüz, ne yapalım?
Ben böyle omuzuma ağır bir yük aldığım zaman derin nefes alıyorum Rıza Bey. Koskoca Rıza Selamoğlu karşımda. Boru değil. Ama sana yemin ederim hem de şerefim üzerine omuzlarımda yükünü çok rahat taşıyacağım, haberin olsun.
Azer, sen her zaman boş konuştun, çok konuştun. Hadi yap ne yapacaksan.
Yapacağım.
Yap.
Seni şimdi burada öldüreceğim. Ondan sonra buradan tıpış tıpış gideceğim. Kimse bana bir şey diyemeyecek. Neden biliyor musun? Çünkü sen bir kanun kaçağısın. Sen belinde silahla benim toprağıma girmiş bir suçlusun. E ben seni öldürdüğüm için belki ödül bile alırım ha. Salavat getir. Çünkü seni şimdi öldüreceğim.
Azer, ben biraz önce zaten öldüm. Öldür. Öldür.